Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle... <laughs> Tamam sen de de. Hadi de.
Arkadaşlar merhaba. Biz komşuda oynayacağız.
Arkadaşlar onun demek istediği. Bugün sizlere şöyle Kral Şakir'deki Necati'nin kum boyamasını göstereceğiz. Bunu tuz boyaması diyeyim. Bunu boyayacağız. Bu arada bugün bu videoda yüzüm görünmeyecek. Şimdi başlayalım. Biz bunu önceden açmıştık çünkü çok zor açılıyordu. Biz de açalım, sonra videoya başlayalım. Şimdi şöyle açalım. Açıyorum. Gel. Ben paketi yırttım. Tamam, burasını ben yapacağım, tamam mı? Sen karışma. Çünkü burada bu paket bize lazım.
Evet.
Dur bekle. Bekle sen. Ben açarım.
Komlar bana yardım değil mi?
Kumları şimdi çıkartalım. Arkadaşlar isterseniz biz paketinden çıkartalım, sonra videoya geri dönelim. Şimdilik görüşürüz.
Evet.
Arkadaşlar yeniden merhaba. Şimdi biz bu paketi açtık. Arkadaşlar bu arada şimdi bunun yanından bir de şöyle bir paket çıkıyor. Bu üstündeki şu paketi açtıktan sonra böyle bir paket çıkıyor. Bu paketi atmayın. Bu paketle bunu boyadıktan sonra bu paketi de bu paketin için, bunu da bu paketin içine koyacağız.
Atmayın.
Çünkü bunun üstündeki tuzlar hep dağılabiliyor.
İçine koyacağız.
Bu arada buradaki kız da beni taklit ediyor.
Şöyle
Şimdi neyse arkadaşlar, normalde bunun ben bunu daha önce yapmıştım. Bunun bir aparatı da var şu kağıtları soymak için. Ama ben onu bulamadım.
arkadaşlar.
Bu yüzden de şu kürdanı aldım. Şimdi kürdan yardımıyla bunu soyacağız.
Evet.
Şimdi arkadaşlar şöyle ilk ön şuradaki resmine bakalım. Resmi nerede? Ha, şurada. Arkadaşlar şimdi resmine bakıyoruz. Şurada resmine bakmalıyız. Resmine bakıp yapacağız. Resimde ilk önce ben siyah hatları yapacağım. Şöyle Necati'nin çizgilerine, işte bant, kafasındaki bandanayı falan. Şimdi şöyle şunu açayım. Heh, arkadaşlar açtım. Dur yavaş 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 çıkartmalıyız. Yavaşça çıkartalım ki yırtılmasın. Şimdi hayır, buradan da bir bakalım bir yer kalmış mı resimden. Şöyle. Aa, arkadaşlar şuraları sakın unutmayın. Bakın Necati'nin şurada bıyıklarının çizgileri var. Netleşirse. Ha. Şurada Necati'nin bıyıklarının çizgileri var. Bakın. Onlar çıkmıyor. Şimdi onları çıkartmamız lazım. Bunları sakın unutmayın.
Yoksa kötü olabilir.
Tutuyor olabilir arkadaşlar ama.
Bu arada şöyle tuzları çıkarttım. Bakın. Bir tane tuzları çok iyi kullanmanız lazım. Çünkü özellikle moru biliyorsunuz Necati'nin tüm yüzü mor ve mordan sadece bir tane var. Siyahtan da bir tane var. Şimdi
Şimdi
ben şu bıyıkları sanırım çıkartıp geleyim çünkü telefondan olmuyor. Arkadaşlar şimdi <laughs> burayı çıkarttım. O da benden beraber başladı. Ama söylemeyi unuttuğum yerler olmuş. Hemen oraları göstereyim. Arkadaşlar kaşlarına, göz bebeğine ve şurada şu iki küpe arasında şu nokta çıkmıyor. Orayı, Necati'nin şu burnunun şurasını, siyah ya burası. Bir de şu kuru kafanın gözlerini yapmayı sakın unutmayın. Sonra tuzu bulamazsınız benden söylemesi. Şimdi tuz nerede? Tuz burada. Arkadaşlar sanırım bu tuzu da ben açayım.
Tütü ben yapacağım.
Çünkü elimde bir yandan telefon bir yandan da bu tuzu açmak çok zor olacak. Ben şimdi videoyu kapatıyorum. Sonra görüşürüz. Arkadaşlar şimdi bunu açtım.
Şimdi ben
Şimdi dökelim. Arkadaşlar bu arada altına tepsi almayı unutmayın. Kenarları şöyle olsa çok iyi olur. Çünkü ben fazla kum olmadığı için bunları döktükten sonra eğer yer kalırsa onları da buradan yine dökeceğim buna. Şöyle yavaşça dökün. Şöyle yavaşça her yerine dökmeye çalışacağım. Özellikle şu göz bandı çok yer kaplayacak. Arkadaşlar öyle her yerini kaplayacaksınız diye bir şey yok. Zaten bunu böyle üstten şöyle tutacağım ve sirkeleyeceğim.
tutacağım.
O yüzden yine bir şey olmaz. Boş kalan yerlere de boş verin.
Mut verin.
Arkadaşlar çok az tuzum kaldı. Ay yani kumum. Oraları ne yapacağım şu an hiç bilmiyorum. İnşallah yetecek. Ay. Niye bu tuz niye boşalmıyor? Heh, tamam. Arkadaşlar şimdi ben boşaltmaya çalışıyorum. Şöyle şuralarına.
Şimdi de ben de konu.
Her yerine boşaltmaya çalıştım. Ben şimdi bunu dökeceğim. Döküp geleyim. Şimdilik görüşürüz. Arkadaşlar merhaba.
Arkadaşlar merhaba.
Şu an bunu döktük. Ve bu kumu tabii ki ziyan etmedim. Bunu bir poşete koydum kumu. Arkadaşlar şimdi nereye bakalım. Şimdi nereye yapacağız? Şuradan bakalım.
Şu an kararsız kaldım. Acaba beyazları mı yapsam? Onlar kısa sürer. Sarıyı en son yapacağım. Onu söylemiş olayım. Sarıyı en son yapacağım. İlk Necati'nin kafasına, sonra sarı yerleri yapacağım. Şimdi bence ilk beyazları yapalım. En sona morları bırakacağım. Arkadaşlar bu arada şurada bir de pembe renk var. Pembeyi nereye kullanacağım anlamadım ama bakacağım, bıyıklarını çıkartmayacağım. Kum eğer kalırsa geri kalan kum eğer kalırsa geri kalan kumu bıyıklarına dökeceğim. Ama eğer kum kalmazsa şu pembe kumu dökeceğim bıyıklarına. Şimdi şuraları çıkartalım. Bu arada orada bir şeyler gözüktü. Onlar poşet, kumları koymak için aldım. Şimdi beyaz yerler. Arkadaşlar şu gözü var beyaz olarak. Ve şu kuru kafa var. Ben en iyisi videoyu duraklatayım ve sonra yeniden geleyim. Şimdilik görüşürüz. Sen de bay bay yap.
Bye bye.
Arkadaşlar şimdi gözüyle şu kuru kafayı çıkarttım. Ama yanlışlıkla gözünün şu kenarını dur gösteremiyorum, netleş. Neyse herhalde gözükür şuradan. Şu gözünün şu kenarına biraz bozdum ama böyle de idare edeceğiz. Burnuna döktüm. Neyse. Şöyle ilk kumları full gözüne boşaltayım. Zaten sadece bir paketimiz var ama zaten sadece bu kuru kafayla bu tek gözü var. O yüzden sıkıntı yok. Şöyle hemen yaptım. Biraz yayayım. Ve dökelim. Arkadaşlar şimdi niye zaten gözü beyaz kalacaktı, niye gözüne döktün diye sorarsanız arkadaşlar buralar sarı katmanla yapılmış çünkü buralar yapışkan.
Sana katma yaptım.
Yapışkan olduğu için de tuzları kendine çekebiliyor. Bu yüzden buraya beyaz kum da koymuşlar.
Çekiveriyor.
Evet şimdi arkadaşlar nereyi yapalım?
Şimdi
Gelin bir seçelim. Şurada neler seçelim diyeceğim de biz sarıyla zaten mor kaldı. Ben dışı yapmayacağım için direkt şu kısmı yapacağım, yani moru. Sen ne yapıyorsun orada? Senin arkadaşlar göstereyim şu an nereye çıktı. Bakın. Ayağa kalkmış koltuğa. Ay. Neyse arkadaşlar şöyle. Başla. Ben en iyisi şunları keseyim, öyle videoyu geri başlatırım. Bay bay.
bye bye.
Arkadaşlar şimdi kumu açtım. Alttaki beyaz kumu da döktüm. Ve şu hatları çıkarttım. Arkadaşlar bu arada şurası biraz dağılmış. Şöyle. Orayı özür dilerim çıkartırken biraz dağıttım. Neyse şimdi dökmeye başlıyorum. Ama netleşmiyor kamera. Ben kuzum dokunma.
Tamam.
Neyse şöyle ben dökeyim. Netleştireyim sizin için. Heh, netleşti. Şimdi şöyle döküyorum.
Beraber götürelim.
Şöyle.
Bu benim kameram çok güzelmiş.
Az kaldı.
Çok güzelmiş. Çok güzelmiş.
Çok güzelmiş.
Çok güzelmiş.
Şimdi arkadaşlar Larin bir kuzumdur. Larin bir dur. Şimdi bunu böyle arkadaşlar dağıtmamız lazım.
Tamam.
Dağıtalım ki kum hem yetsin hem de şey olsun. Her yere dağılsın. Dağılsın diye böyle sallayın biraz kum üstündeyken. Bakın hatta bana tam yetti neredeyse. Sadece şu kulağa... Ay özür dilerim, elim kameraya gelmiş, neyse. Bakın sadece şu yer kaldı. Onun dışında bakın her yer çok güzel olmuş. Bir de şurası.
Aa, pembe kırmızı döküyor.
Onun dışında bakın her şey çok güzel oldu. Arkadaşlar şimdi sıra pembe kuma geldi. Çünkü benim mor kumum çok az kalmış. Bakın yani buraya gelen bile çok az. Neredeyse kamerada görünüyor mu bilmiyorum ama görünüyor sanırım. Bakın çok az. Buralar tek var. Çok az olduğu için pembe kumu kullanacağım. Şimdilik görüşürüz. Arkadaşlar şimdi ben şu yerleri çıkarttım. Bakın. Bıyıklarını çıkarttım. Keşke bıyıklarına pembe vermeselerdi daha güzel olurdu belki ama pembe vermişler. Şimdi kardeşim pembeyi dökmeyi çok istediği için ona verdim, o dökecek. Zaten pembe iki paket vardı sanırım. Aynen iki paket var. O ziyan etse bile bir şey olmaz. Dök. Aferin, tamam yeterli o kadar. Yeter. Aferin sana. Şimdi tek pembe nokta sanırım orası. Aynen orası. Şimdi bunları dökeceğim. Ama ilk önce tabii ki sallıyoruz. Çalkalayın. Tamam. Evet. Burası da olmuştur. Ve burada minik yardımcı. Sen yardım ettin. <laughs> Yüze bakın ya. Çok tatlıyız. Neyse arkadaşlar. Şimdi burayı yaptık. Sonra tabii ki de sarı kum kaldı.
Sarı kum.
Sarı kum. Sarı kumu ben dökeceğim.
Arkadaşlar bu arada sarı kumda ben de dökeceğim. Sarı kumu tüm çevreye, şuralara ve şu küpeciklere dökeceğiz. Sarı kum 4 paket var. Yani bu bize yeter. Şimdilik görüşürüz. Biz bu hatları çıkartalım. Bu kalan kumu dökelim. Ve geri gelelim. Bay bay. Sen de bay bay yap.
Bye bye.
Arkadaşlar şimdi biz bu tüm yerleri çıkarttık gördüğünüz gibi. Küpelerini de. Arkadaşlar bu arada şurada bir yazı yazıyor. Görüyor musunuz? Tam bilmiyorum. Orada bir yazı yazıyor. Onun üstünde yine işte şu sarı hatlardan var. Onları da çıkartmayı unutmayın söyleyeyim. Şimdi 2 paket sarı açtım. Hepsini şimdi dökeceğim. Eğer yetmezse bir paket daha açarım. Zaten 4 paket var. Şöyle döküyorum. Bu paket bitti.
Onu ben dökeceğim.
Yardım et. Gel. Gel. Dur oralara değil. Şuralara dökelim. Çevirelim. Dök oralara. Hepsine dur. Hepsine öyle değil. Lan ne yaptın ya? Ya bırak tamam. Gerisini ben dökeyim. Az bir şey kaldı ama bir şey olmaz.
Sana da yardım ederim.
Ya bu niye gelmiyor? Geldi. Geldi de hepsi birden geldi. Neyse ben şimdi bunları çalkalamalıyım. Arkadaşlar özür dilerim, çevirmeyeceğim. Çevirmem çok uzun zamanımı alır. Sizin de sıkılmanızı istemiyorum. Larin dur bir. Şimdi böyle kuzum kolumu tutmasan olur mu? Dengem bozuluyor.
Ben tutayım onu.
Sallıyorum da sanki hiçbir işe yaramıyor. Larin orası bak yapışkan. Elin yapışır. Arkadaşlar salladım da hiçbir işe yaramadı. Bir yere dağılmadı. Ve kötü ama arkadaşlar şuralara bakın gelmiş. Maalesef. Şöyle bayağı bir gelmiş. Bunu bence ilk ben sarıyı yapmalıydım arkadaşlar ya. Keşke ilk sarıyı yapsaydım. Küpeler de çok güzel olmuş. Necati buradan sana tavsiye, hep küpe tak. Çok güzel oluyor. Neyse arkadaşlar ben şimdi diğer paketleri de açayım ve geleyim. Arkadaşlar
Dur ben yapayım önce.
<laughs> dur dur. Bekle ben arkadaşlar bunu söyleyeyim. Arkadaşlar hatırlarsanız videonun başında bu paketi atmayın demiştim. Ben de atmadım. Gördüğünüz gibi böyle pakete koydum.
Bunu da siz pakete koyun. Niye de diye sorursanız şu üstündeki tuzlar var ya, bu tuzlar dökülüyor. Onlar dökülünce işte yatağınızın üstüne falan asarsınız. Oradan tuzları dökülmesin yatağınıza diye. Bu böyle pakete koymayı unutmayın. Benim eski yaptığımda paket yoktu. O yüzden koyamamıştım. Her yere de dökülüyor. Tuzlar çok az kalmış. Neyse şimdi hadi kardeşim söylesin. Ne söyleyeceksin?
Merhaba arkadaşlar.
Lan oraya geçtik. Şimdi bay bay de.
Arkadaşlar merhaba.
Merhaba değil. Bay bay de.
Bye bye.
Arkadaşlar bay bay. Ha arkadaşlar söylemeyi unuttum. Bir dahaki videomun konusunu. Arkadaşlar bir dahaki videomun konusu şu olacak. Biliyorsunuz ki Esrarengiz Kasaba'dan Mabel var.
Ne? Bilmiyorum.
Birkaç fikrim var. Hangisini yaparım bilmiyorum. Esrarengiz Kasaba'dan ya Mabel'ın çizimi olacak ya da Esrarengiz Kasaba'nın iki kitabı var.
Bilmiyorum.
Onların ikisini de tanıtabilirim. Bu videolar büyük ihtimalle yılbaşında gelecek. Ya 24 saat videosu çekeceğim ya Mabel'ın çizimini yapacağım. Ya da şey olacak. Biliyorsun Esrarengiz Kasaba'dan Mabel'ın Dipper'ın gizem rehberi ve günlük 3 tanıtımını çekeceğim. Normalde şimdi çekerdim ama kitaplar bende yok. Bu yüzden yılbaşında babam söz verdi bana alacak. Yılbaşına kadar görüşürüz. Sen de görüşürüz yap.
Görüşürüz.
Bay bay.